Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Sokakta bağlantılı işlerden mamiyle kurtardıktan paçayı. Ondan peder cezadayken para yaptım, düşürdüm suçlamayı. Beraatine karar verdi hakim, ertesi gün koşturduk parayı. Vereceksin önce parayı amcık, oynamaz zaten aşayı.
Yurt dışı hatta yurt içiyle irtibat halinde. Bu kadar trafik yoktur kekem İstanbul'un iş çıkışı saatinde. Kapon görülmez gündüz görülür polisten 5 dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten oldu basına yansıyan yaptığı son icraatinde.
Şeritte üç çakarlı araç hareket halinde. Toplam iki emanet, 10 boş kovan bulundu olay mahallinde. Era 7 Jeffre bıraktım çok fazla keder kekem benim mazimde. 6'da 6 yaptım yok kıskan amcık silahlı bir talimde.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Cesedi eliyle saranlar var, bizi hala hep sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok fakat 12 aranan var. Turla cesurla motor hattı, kral biziz yok hiç abartı. Bugün kalem kırmak için kırmıştım 7 tane sim kartı. Koştum işim değilsen delemek, vakit nakittir yok ertelemek. Senin ekibinde topluk var çünkü bıçağınız bile kelebek. Yanımda 6 tane kardeş var, bu yüzden işim yok bir ses bekle. Fatih'in ordusu gezer atla, benimkisi X-Max'le.
Sağlam solasa, kim kimi kırarsa ben dişimi kırarım bu göt olanı hassa. Okul parsel ve 5000 dönüm arsa. Gezdireyim seni eğer dolaşasın varsa. Sendeki adamı kendinden kime kadar sen o nesin abinde top senin kadar. Ben ikinci oturttum şehire yalan kızım bu öyle mi sikime kadar. Gittim ve canım bittiyse tamam siktir git burada var kolpaya radar. Benimle olmayan kazanamaz artık bunu da öğretecek hepsine zaman.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
We miss you, Nuki.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.